Çevrenden kimseyle görüşmediğini söylemiştin. Peki son zamanlarda evine gelen tamirci, kurye gibi şeyler oldu mu?
Yani geçen hafta pizzacı geldi ama gayet sağlıklı görünüyordu.
Arkadaşların da mı gelmedi hiç kimse?
Hayır. Eve benden başka kimse girmedi. Ben de bir aydır ofise gitmiyorum. Evden çalışıyorum.
Emin misin? Bak mutlaka birileri gelmiş olmalı.
Doğrusu hayatta en sık gördüğüm kişi babam. Yani ondan kapmadı.
Bir şey mi oldu?
Midem bulandı da birden.
Karaciğeri iflas ediyor.
Ne? Nasıl?
Santral kateter takmamız lazım. Acil sıfır grubu iki ünite kan çabuk.
Bilinci yerinde değil ve koma ölçek skoru dört. Komaya doğru gidiyor.
Tüm tedavileri durdurun.
Verdiğimiz ilaçlara karşı gelişen bir tepkim olduğunu düşünüyorsunuz.
İlaçlar belli ki işe yaramıyor. Çocuk alkolik. Yani buraya geldiğinde karaciğeri zaten kötü durumdaydı. Epilepsi için verdiğimiz ilaçlar durumu daha da karıştırmış olabilir.
İlaçları kesersek yerine ne vereceğiz?
Bilmem. Onu da sen söyle Zeyno Hocam.
Haberler kötü. Böbrek yetmezliği de başladı. Diyalize aldık hastayı.
Böbrek ve karaciğer yetmezliği. Artık hastanın toparlanması çok zor.
Travma değil ama hala enfeksiyon olabilir.
Ya da nörolojik.
Veya genetik. Hastanın geçmişine daha fazla hakim olmamız gerekiyor. Kim en iyi bilir bu çocuğun geçmişini? Bilin bakalım.
Nereye gidiyoruz hocam?
Hastamıza şifa verecek iksiri almaya. Otur otur sen rahatsız olma, ben bakıp çıkacağım.
Hastanın bilincini kaybettiğini unutmadınız değil mi hocam?
Levodopa mı?
Bu ilaç Cenk için değil, babası için değil mi?
Bravo sana Zeyno Hocam.
Komada olan birini uyandırabileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Koma değil, bitkisel hayat. Ben de bunlar.
Adamı neden uyandırmaya çalışacaksınız ki hocam?
On senedir uyuyor Zeyno Hocam. Yetmedi mi sence?
On yıldır komada olan birini ilaçla uyanabileceğini mi düşünüyorsunuz?
Koma değil, bitkisel hayat. Kaç kere söyleyeceğim? He? Koma ile bitkisel hayat arasındaki farkı sana öğretmediler mi Emre Hocam? Adamın beyni yerli yerinde hareket ediyor, kasları neredeyse hiç erimemiş. Tek ihtiyacı olan şey sihirli bir dokunuş.
Efendim? Merhaba Ahmet Bey. Buyurun söyleyin. Ya da durun, hiç zahmet etmeyin, ben tahmin edeyim. Ateş Hekimoğlu geldi ve sizden ağrı kesici aldı. Levodopa mı aldı? Ne yapacak ki levodopa? Ee, Ahmet Bey, konuştuğumuz gibi daha sonra gelirse lütfen beni haberdar edin, olur mu? Teşekkürler.
Sadece amfetamin vermek bile çok tehlikeli. Bir de kim bilir içine neler koydunuz.
Güney Afrika'da bitkisel hayattaki hastaları geçici olarak uyandıran bir ilaçla ilgili makaleler okumuştum. Afrika'da işe yarıyorsa burada neden olmasın?
Ateş, bırak o şırıngayı lütfen.
Hah, geldi başımızın tacı geldi. E, al alabilirsin. Ha? Ha? Alabiliyor musun?
Ateş! Bilinci olmayan hastalar üzerinde deney yapamazsın.
Ha, ne olabilir ki? En kötü ne olur? Diyelim işe yaramadı. Zaten ruhu bile duymayacak. Ha, diyelim işe yaradı. Bize müteşekkir kalacak, öyle değil mi?
Ya uyansa bile kaç saate olacak? Birkaç saat, bilemedin hadi bir ya da iki gün. Adamın hayatını tehlikeye atıyorsun. Verir misin şunu?
Ne olabilir? Ne, dava. Dava ederler, öyle değil mi? Zaten avukat hazır zaten. He? İki dava bir arada. Hallederiz, hiç merak etme sen.
Adamın kendine de ailesine de işkence olur bu.
Ailesi dediğin zaten bir tanecik bir oğlu kalmış. Onun da durumu bildiğin gibi gitti gidiyor. Zaten adamı uyandıramazsak ölecek oğlu da.
Ateş, verir misin? Ateş lütfen yapma şunu. Ateş lütfen yapma. Hastanın yirmi dört saat gözetim altında olmasını istiyorum. Duydunuz mu? Ve senin onu öldürmeyeceğinden emin olmak için başında birini istiyorum. Ve seninle ayrıca ofiste görüşeceğiz.
Günaydın.
Karnım çok aç. Ne yiyoruz?
Tantuni.
Tantuni. Bana uyar.
Domatesli mi domatessiz mi?
Ha, bilmem.
Adınızı ve nerede olduğunuzu biliyor musunuz?
Evren Demircioğlu. Ne anlaşılan hastanedeyim. Ama hangi hastane?
Hı hı. Üç artı beş.
Sekiz. Ayrıca on altının yarısı, otuz ikinin çeyreği ve de ikinin küpü.
On. Matematikten onu kaptın. Şimdi tarihe geçelim. Ailenizde epilepsi nöbeti geçiren oldu mu hiç?
Hayır.
Karaciğer sorunları,
Hayır.
Ben ne kadar zamandır hastanedeyim? Yani çok uzun bir süre geçmiş gibi hissediyorum.
Demek ki vücut saati işliyor. Bakalım ne kadar her şeyin farkındaydın. Etrafında konuşulanları duydun mu acaba uyurken? Size verdiğim at yarışı tüyolarını duydun mu? Sakın. Bakalım bu farkındalık ne kadar derinlere iniyor.
Karımın öldüğünü hatırlıyorum. Ama ne kadar zaman olduğunu hatırlayamıyorum.
On yıl oldu.
On yıl mı?
Evren Bey, hatırladığınız en son şey nedir?
Yangın. Karım yatak odasındaydı. Her zamanki gibi uyku hapı alıp yatmıştı. Önce oğlumu dışarı çıkardım. Sonra karımı almak için tekrar geri döndüm ama başaramadım.
Başınız sağ olsun.
Karınızın ailesinde epilepsi nöbeti geçiren olmuş mu?
Evren Bey, oğlunuz da burada Cenk. Yukarıda yatıyor ve durumu çok ciddi. Acil müdahale etmemiz lazım.
Karımın ailesinde epilepsi hastası yok. Tantuniler nerede kaldı?
O kadar acıktın yani. İyi tamam. Ayarlayacağım sana bir şeyler. Tamam. Mama getireceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.